Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu seramik. Ee, seramik yapmak isteyen arkadaşlar, seramik kursuna gidecek olan arkadaşlar için e, güzel bir video olacağını düşünüyorum. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Ee, ilk önce seramik e, başlama setinden bahsetmek istiyorum. İlk başlayanlar için şu seti zaten arkadaşlar aldırıyorlar. Bunların yerine e, şeker hamuru, şekillendirme malzemeleri de var, plastik. Onlar da hani işinizi görür ama hani biraz daha kaliteli ve uzun ömürlü olmasını istiyorsanız, sonradan da ben yine kursa devam ederim ya da kendim yaparım derseniz bu şekilde ahşap olanlarını internet üzerinden ya da kırtasiyelerde set halinde satıyorlar. Şöyle tek tek göstermek istiyorum. Bunları çamuru şekillendirmede, şekil vermek için oymalarda kullanılıyor. Zaten birazdan biraz daha detaylı anlatacağım. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Şu şekilde çift yönlü kullanılıyor. Bundan bir tane daha vardı ama onu e, bulamadım. Şu şekilde bir ahşap var. Burası böyle oyma. Burası birazcık da e, böyle e, sıvama tarzı işte hani yine şu şekil kazıma, düzeltme. Yani aslında e, bu işin içine girdiğiniz zaman e, seramiğin işte çamurun nasıl kullanabileceğinizi de zaten az buçuk anlıyorsunuz. Yani farklı ürünleri bile kullanabilirsiniz. Mutfakta herhangi bir e, alet edevat bile işinize yarayabiliyor arkadaşlar. Şu şekilde bir ahşabımız var. Şu arkadaşlar neşterimiz. Birazdan bıçağını takımını da size göstereceğim nasıl olduğunu. Bu da işaretleme kalemi. Yani bununla her türlü şey yapıyoruz. Ben bunu oyma bile yapabiliyordum arkadaşlar. Yazı bile yazın yani. Biraz el becerinize, hayal gücünüze bağlı. Şu göstermeden önce şunlar bıçaklarımız, neşterin bıçaklarımız. <laughs> Bu da en önemli şeylerden bir tanesi çamur kesme telimiz. Bakın arkadaşlar şu şekilde iki ahşap ucu var. Şu şekilde teli açıyorsunuz. Çamurlar genelde zaten e, dikdörtgen şeklinde oluyor. Alacağınız parça kadar e, şu şekilde üstten ya da çamurun altından geçirip şöyle çektiğinizde e, çamuru kalıp şeklinde kesiyorsunuz. Çok kolay kesme var. Çok zevkli <laughs> arkadaşlar. Zaten çamurla ve toprakla uğraşmak birebir e, paha biçilemez bir terapi ya. Gerçekten çok güzel. Şimdi şunu gösterecektim. Pardon. Şimdi şöyle bıçağımızı alalım. Şu şekilde bıçakları birkaç e, tane var. Şu an mesela kaç tane varmış bende. İçinde dört beşli set olması lazımdı arkadaşlar. Çok hatırlamıyorum ama şu an beş tane var bunda. iki tane alıp da içine mi koyduğumu çok bilemiyorum. Şu şekilde şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir üst kısmı var. Burayı açıyorsunuz. Hafif gevşettiğiniz zaman bıçağı şöyle bir göreyim ben de. Gevşetememişiz. <laughs> Ve sağlam olduğundan emin olmamız gerekiyor. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle şu kısmına takacağız ama hmm. Bayağı gevşetmem gerekiyor. Hı, evet bakın şöyle. Çünkü şu bıçağın şuraya geçmesi gerekiyor. Ha, çıkarttık. Allah Allah. Yani biraz tamam şey olması gerekiyordu ama niye böyle oldu onu şey yapamadım şu an. Bir saniye. Tabii bunu yaparken çok dikkat edin bıçak yerine. Hı. Evet, bunu da tekrardan geçiriyoruz. Ve iyice sıkacağız. Bakın böyle. Artık kullana kullana biraz benim şey olmuş ama tamam. Şu şekilde getiriyoruz. Yani sonuna kadar açmadık ama birazcık ayarında benim sıkıntı var galiba. Ama şöyle de sağlam olup olmadığını bıçağın şu kısmını tutmadan şöyle çekip bir dikkat edin arkadaşlar. Kırılma ihtimali yani çok zor, çamurla çalışıyorsunuz ama sert yüzeyde zaten kullanmıyoruz. Çamuru keserken, şekil verirken mesela şu şekil bir şey çalışacaksanız, ben burada mumluk çalıştım. Bunu, bu camlarını bununla kesiyoruz arkadaşlar. Bunu tabii ki çamur halinde yapıyoruz. Mesela şu kısımlarını ben bu kalem diyorum. Bu kalemimle yaptım. Böyle rastgele. Eğer hani e, yapamam derseniz çamurun üstünde bunu böyle ince bir şeyle çizip sonradan detaylandırabilirsiniz. Bunları da şununla, buraları hep şununla, bu kalemle yapılmadır arkadaşlar. Şuraları mesela dedim ya, her şeyi kullanabilirsiniz seramikte, çamurda. Onları da şununla yapmıştım. Şöyle. Şu şekilde. Yani şuradaki kurdele e, fiyonkunu da e, bu şekilde bir fiyonk vardı yani kullanmadığım böyle süslerimin içinde. E, incik, boncuk, boncuk ne ararsanız arkadaşlar götürün yani yanınızda bulundurun. E, bu şekilde bir desen yaptım mesela. E, şundan da bahsetmek istiyorum. E, seramik e, çamurunu açarken arkadaşlar mutlaka bir beze, yani e, kimi arkadaşlar e, muşamba serip yapıyorlardı ama çamur biraz muşambaya yapışıyor ya da masayı direkt kullananlar da oluyordu. Sonradan ben temizlerim ya da çok poşete geçirenler ama e, ben e, Patiska olması gerekiyor. Patiska bezi öneriyorum arkadaşlar. En güzeli o. E, ve tabii ki yanınızda bir merdaneniz olmalı, olması gerekiyor. E, çünkü çamuru açmanız için e, işte çamuru yoğuruyorsunuz, açıyorsunuz. E, merdaneyi kullanıyorsunuz. Sonra işte bununla isterseniz mesela diyelim ki burada çamur var, açtık. Bu şekilde kesmek için de kullanılıyor bu. Şuna bahsetmek istiyorum. Ee, şunu dediğim gibi çamuru açarak yaptım bu kupayı ben. Şu an için saksılık olarak kullanıyorum, e, rafımda. Ee, şu aparatı yuvarlak bir e, çamur elde ediyorsunuz. Sonrasında e, şu e, verdiğimiz e, şeyin, daha doğrusu şu kısmını çamuru açarak elde ettik ve keserek. Yani bununla kesebilirsiniz ya da işte dediğim gibi bıçağıyla kesebilirsiniz. Ama mutlaka e, cetveliniz olsun. Cetvel. Mutlaka cetvel gerekiyor arkadaşlar. Pardon bu arada. Şöyle içinde hala seramik toz şeylerimiz kalmış. E, şunu mesela yaptık. Diyelim ki şurada biraz fazlalıkları oldu. Bunu bunun için kullanıyoruz. Bu şekilde fazlalık çamurları sıyırıyoruz. Ya da e, birazcık böyle nasıl diyeyim, fazlalıkları kaldı. İşte birazcık böyle e, düz değil, daha pürüzsüz istiyorsunuz. Bu şekilde bunu böyle kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ya da e, şöyle. Yani bu biraz da sizin el beziniz. Şunu bu kısımda da olabilir. Her türlü olabilir. Mesela ilk e, başlangıçta şöyle bir şey yaptık biz. Bunu da e, şundan dolayı mesela hani oymaları falan nasıl yapacağımızı öğrenmek için e, bunu da kullanabilirsiniz. Ama en çok şunlar kullanılıyor. Bakın bu ince yerleri için diyelim. Burada işte e, kazımayı ve yükselti yapmayı öğreniyorsunuz ilk başta. Şu şekilde bunları böyle kazıyorsunuz. İstediğiniz gibi derinleştiriyorsunuz ama şuna da dikkat etmek gerekiyor. Çok fazla ince bir e, çamur yapmıyoruz arkadaşlar. Mesela şunun inceliği de güzel ama bunun daha da incesi e, biraz daha fırında ve işte taşımada gitme gelmelerde sıkıntı çıkarabilir. Önermiyoruz. Bu şekilde bunları burada kullanıyorsunuz. Mesela buraya bir çıkıntı yapmak istiyoruz diyelim. E, çamuru alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Onu bu şekilde e, bununla dolu böyle şekillendiriyoruz. Yani biraz malzemeleri sizin el becerinize ve e, yani kullanma şeklinize göre de değişiyor.
Ben bunları yaptıktan sonra mesela suya bandırıp biraz daha böyle fırçamla da pürüzsüzleştirmeye, e, pürüzsüzleştiriyordum, yani bu şekilde de yapıyordum. Şunları mesela yapmak e, zor mu gibi gözüküyor diyelim. Boncuk değil aslında. Bunlar da birer e, çamur. Bunları küçücük bir yuvarlak top yapıp e, ortadan bıçağımla kesip bu şekilde buralara yapıştırdık. Yapıştırma işlemini de şöyle, bunun en önemli işlevlerinden bir tanesi çentik atmak. Mesela ben bunu buraya koymadan önce şuraya diyelim ki göstermeye çalışalım. Buraya bu şekilde çamuru çentikliyorsunuz ve bir yerde mutlaka e, çamurunuzdan bir e, küçük bir kasede diyelim ya da kavanoz daha kullanışlı oluyor arkadaşlar. Kavanozu çünkü kapattığınız zaman çamurunuzun o sulu çamur, balçık yapıyorsunuz arkadaşlar. Balçığınızın kurumaması gerekiyor. Ve işte orada bu e, fırçalarımız devreye giriyor. Buraya çentiği attık. Bu şekilde. E, çamur balçığımızdan alıp sürüyoruz. Sonra bunu yapıştırıyoruz. Ve kenarlarını şu şekilde sıvıyoruz ve boşluk kalmaması gerekiyor. İşte fırında çatlamalar ya da e, bozulma, deformasyonlar olmaması için bu şekilde. E, şunu göstermek istiyorum. Bunu elle şekillendirme yaptık. Bu bir saksı. Birazcık daha zaten gördüğünüz üzere e, bunun kadar formu e, çok şey değil. Bunu açıp direkt e, kalıpla kestiğimiz için bu şekilde. Ama bu elle olduğu için bakın şöyle mesela kulp yaparken de dediğim gibi yani bunu mesela şekillendirdiğiniz elinizle bu şekilde açıyorsunuz hamuru. Açtınız. Mesela fazlalıklarım var. Buradan bunlarla törpülüyorsunuz. Buralarını yine bu şekilde bununla böyle çeke çeke güzelleştiriyorsunuz arkadaşlar. Yani e, kullanımları bu şekilde. E, şöyle göstermek istiyorum bir de. Şunların yapımını gelebiliriz, gelirsek eğer. Bunu e, arkadaşlar e, bir, iki, üç, dört, dört tane dört, beş, altı, altı e, kalıp çıkartıyorsunuz. Ben bunu e, çizimini yapıp ben bu şekilde bir mumluk yapmak istiyorum dedim. E, çizimini yaptım ve bu şekilde bir e, bunu çamura kağıdı kesip yerleştiriyorsunuz. İster bununla yapın, ben bununla daha çok çalışıyordum ama e, hocalar daha çok bunu öneriyorlar. Bu şekilde bu kalıbı toprağa böyle çıkartıyorsunuz. Bunu bir kenara alıyorsunuz. Hepsini tek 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 yapıyorsunuz. Bunları birleştiriyorsunuz bu şekilde. Ortaya böyle güzel bir şey çıkıyor. En çok içlerinde seramiklerimden bunu seviyorum. Ee, başka göstermek gerekirse şöyle.
Mesela bunlar da o şekilde kalıp. Mesela dediğim gibi bunların hepsini mesela çıkıntılar. Bu çıkıntıları koyabilmek için önce kazığı, sonra balçık, sonra da üstüne bunu yerleştiriyorsunuz. Mesela bunları da sonrasında şu şekilde çizerek, bunu kullanarak arkadaşlar, bunu kalemimizi kullanarak yapıyoruz. Ee, ve tavsiyem şu, mutlaka bir de e, önlüğünüz olması gerekiyor. Ben önlüğümü kendim dikmiştim. Ee, önlüğün ön kısımlarına e, malzemelerimi koyabilmek için de böyle e, cepler yapmıştım. Çok kullanışlı oluyor. Bir de yanınızda mutlaka böyle eski e, havludur, işte eskiyen tişörtlerinizdir, kesin götürün mutlaka, çok e, faydalı olacaktır. Yani en e, kursta olması gereken şeylerden bir tanesi bunlar. E, başka ne bilgi verebilirim diye düşünüyorum. Ha, boyama. E, arkadaşlar şimdi bu çamuru yaptık. Bunu şekillendirdikten sonra kurumaya bırakıyoruz. Kuruduktan sonra fırına gidiyor. Fırınlanıp geldikleri zaman isimleri püsküvi oluyor. Püsküvi olduktan sonra bunları birazcık daha ham haliyle bırakmak istedim ama şöyle renkli göstermek için bunu getirdim. Püsküvi oldu geldi. Bunlar e, kırmızı çamur zaten şu an. E, beyaz çamurlu yapmış olduğum tabaklarım var. Onları başka bir videoda gösteririm. E, bu kısmını e, ne kadar mesela tonunun koyu olmasını istiyorsanız o kadar yeşil tonu geçiyoruz mesela. Yeşili geçtik. Sonra açık tonunu geçiyoruz. Bir daha üstünden koyu geçiyoruz ki hani tonunu daha böyle koyu görmek istiyorsanız. Mesela burada birazcık daha ben toprak saksı olsun diye çok hafif bir e, beyazlı pembe ve çok hafif kahverengi karıştırıp bu şekilde bir renk elde etmiştim. Bunu sürdüm ve bu şekilde çok hafif bir ton oldu. Şöyle bir şey var. Gördüğünüzün bir tık koyusu çıkıyor arkadaşlar. Ya da fırının derecesine ve e, pişme e, derecesine göre de birazcık değişiyor ve boyadan boya, markadan markaya da değişiyor. E, bu şekilde. Şöyle de bir süsümüz var. Bunu göstermek istiyorum. Bu şekilde. Şöyle. Bunları dediğim gibi şöyle içlerine çiçeklerimi koyuyorum. Bakın şöyle. Yani çok amaçlı. Yani çok da güzel bir e, dal arkadaşlar. Başlayacak olan arkadaşlar dediğim gibi ilk şu seramik setlerini aldıkları zaman ekstradan da kendileri e, her şeyi kullanabileceklerini görecekler zaten. Seramik öyle bir e, dal ki e, sonrasında siz kendiniz zaten üretiyorsunuz. E, tabaklarımı mesela e, dantel, annemin dantellerinden baskı yapıp da yaptım. Mesela şurada da bakın biraz var. Şunu da danteli koyup e, merdaneyle üstüne hafif geçiyorsunuz. Yani bu şekilde desenler çıkartıyorsunuz. E, yani düşünün, dantel bile kullanabiliyorsunuz. E, yapraklar, gerçek yapraklar, çiçekler. Mesela bir tabak yapmak istiyorsunuz diyelim. E, çiçekleri toprağa, e, açtığınız hamuru yerleştirip merdaneden geçiyorsunuz. Aldığınız zaman <laughs> muntazam bir e, tabak üretmiş oluyorsunuz kendinize özgü. Yani tasarım yapılabilecek en güzel dallardan birisi. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstermek gerekirse set bundan ibaret. Merak eden arkadaşlar tekrardan şöyle göstereyim. Ekstradan bir tane daha şundan var. Bu şekilde satılıyor. Ben aldığımda kırtasiyeden almıştım. otuz beş T L'ye kadar bir fiyatı vardı. Şu an bilemiyorum nasıl fiyatları ama ilk etapta şunları aldığınızda evden merdaneye götürmüştüm. <laughs> Mutlaka her evde bir merdane vardır. Ekstra belki kumaşınızı alırsınız. İşte önlüğünüzün e, diyelim ki yapı, e, dikiş bilmeyenler ekstradan e, ön kısmına eskiyen kotlardan böyle e, kesip de e, elinize bile dikseniz işte malzemenizi koyup böyle her an yanınızdan böyle çıkartıp alıp kullanabilirsiniz. Zaten masanın üstünde oluyor ama e, çok fazla böyle eşya olduğu zaman da da e, cep çok güzel kullanışlı oluyor. Ben çok faydasını gördüm. Öneririm. Bu şekilde arkadaşlar başlayacak ve kursa gidecek arkadaşlar şimdiden başarılar, ee, iyi e, çalışmalar diliyorum. Ee, bir çamurun bu şekilde bir sanata dönüşmesi, şekillenmesini görmek ve onun bu yolculuğuna şahit olmak paha biçilemez. Ee, ben kızımdan dolayı bıraktım ve korona döneminden dolayı bırakmak zorunda kaldım. Ama ilk fırsatta tekrardan seramik yapmak istiyorum. Ee, bir başka videoda tabaklarımı göstermek istiyorum sizlere. Sizlere fikir olsun diye. Ee, bu kadar. Videomu beğendiyseniz ve faydalı bulduysanız beğenme butonuna basmanız benim için çok önemli. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.